Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aynştayn kanalından Erdem. Bugünkü videomda küresel ısınmadan bahsedeceğim. Öncelikle küresel ısınma ile alakalı ilk söyleyeceğim şey şu. E, buzulların erimesi diye biliyoruz hepimiz ama aslında çok daha kötü yönleri var. E, kuraklığa doğru giden büyük bir yol içindeyiz. Ve arkadaşlar küresel ısınma geleceğin değil bugünün sorunu. Buna çözümler yapmamız gerekiyor. Bireysel olarak da yapabileceğimiz çok şey var. Ben bunları sizin için araştırdım. İyi seyirler. Küresel ısınmaya bağlı olarak dünyanın bazı bölgelerinde kasırgalar, seller ve taşkınlar oluyor. Bazılarının şiddeti ve sıklığı artarken bazı bölgelerde ise uzun süreli şiddetli kuraklıklar ve çölleşme etkili oluyor. Aynı zamanda öngörüler ve düşünceler de var. Küresel ısınma sonucu kutuplar ve yakın bölgelerindeki buzlar eridikçe yerlerini kara veya sular alıyor. Kara ve suların kar ve buza oranla daha az yansıtıcı olması güneş ısınımının emilimini arttırmakta ve dolayısıyla ısınmanın daha fazla artmasına yol açıyor. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi küresel ısınma büyük bir tehdit haline gelmeye başladı. Ee, gerçekten e, küresel ısınmayla alakalı önlemler var dedim bireysel açıdan. Ve bu önlemlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela ağaç dikmek. Ee, ama çoğu ülkede ağaçlar kesiliyor, yerlerine binalar, oteller yapılıyor. Parfüm sıkmanın bile küresel ısınma için aslında bir önemi var. Güneş panellerini doğru bir şekilde kullanmak, güneş enerjisinden tasarruf etmek, ampulleri tasarruflu su ve floresanla değiştirmek hem cebimize hem de küresel ısınmanın önlenmesine katkı sağlıyor. Önlemlerin bazıları bunlar sadece. Mesela yakın yerdeki alışveriş merkezine gitmek. Bu bile bir önlem küresel ısınma için. Aslında ne kadar basit, öyle değil mi? İşte biz böyle basit önlemleri alsak belki de şu an küresel ısınma yerine başka şeyleri konuşuyor olurduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz alttaki kırmızı butondan kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz.